Sinan, ben oturarak başlamak istemiyorum.
Zıplayarak başla.
Hayır, ben şöyle burada durayım. Sen Sema dediğinde böyle hop.
Sema.
Geldim. <laughs> Tamam mı?
Hoş geldin.
Ben böyle durayım.
Atik gel. Bu, bu nasıl dikli? O dik. Ben kilolu duruyor muyum acaba? Durmuyorsam büyük bir sıkıntı var çünkü. Evet efendim. Başlıyorum. Gel artık. Hayır.
Başla.
Evet efendim. Burası. Evet efendim ne ya? Nasıl gireyim? Bana bir taktik ver. <clears throat>
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Kanalım için.
Ka- kanalım için. Ya bu kanalım çok abes kalmıyor mu?
Tamam, o zaman şöyle de.
Kanalım için. Kanalım.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bugün yeni bir video çekmek için bir aradayız.
Bugün yeni bir video çekmek için bir aradayız.
Ya da buluştuk.
Ya da buluştuk.
<laughs> Tamam.
Bence başladık. Ve ilk konuğum Ayşe Sema Sayar geliyor efendim. Büyük alkışlar.
Kimseyi bulamadığın için konuk olarak mecburen.
Evet. E, seyircilerimiz de burada.
Evet, beni.
Ben bir tekrar şu şeyimizi bir, bir, iki,
Ya şunu artık çıkartıyorum. Hani bu tamamen işin şovu bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun?
otuz, altmış.
Hayır. <laughs> Ya cidden güvenli bir mesafede miyiz şu an?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Hayır şey. Ya işin şovu dediğim şu. Hani normalde sürekli takıyoruz ama burası zaten temiz. Hani biz hatta kendimiz temizledik.
Evet tabii de şey yaptırdık.
O yüzden hani içim rahat bir şekilde o işin biraz şovuydu, çıkardım.
Dezenfekte ettirdik. O değil, az önce eldiveni çıkarıp nereye attı?
Her neyse.
Hı? Yorumlarda yazın. Linç. Linç edin onu.
Hayır ya, zaten elim temizdi. Şurada taktım, burada çıkardım, bilmiyor musun?
Evet, o eldiven en son burada temizlenirken yaklaşık on beş yıl önce şurada duruyordu.
Hayır, linç yiyeceğim. <laughs> Yalan söyle.
Diğeri eşi de zaten burada.
<laughs> Yalan söyle.
Bir dakika.
Ya beni rezil etme ya. <laughs>
Evet.
Ya yalan söyleme.
Bu eldiven bu zaten ötüsüyle yaşıt.
Hayır. <laughs>
Bak. Bu doğal seleksiyon yaşarak kopmuş.
Hayır, yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Yani kullanılarak paramparça olmadı.
Hayır, gerçekten gerçekten sevgili seyircilerimiz, e, şu anda benim üstüme oynuyor arkadaş. Orada bir eldiven buldu. Sinan. E, beni, <laughs> beni niye rezil ettin şu an? O benim kendi eldivenimdi. Kendi e, evimden getirdiğim eldivenimdi Sinan.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Evet, şunu, şunu da yerine aksesuar olarak kullanıyorum.
Beni rezil etme lütfen. Hayır, onu niye orada bıraktın ki sen zaten?
O aksesuar ya.
E, tam da öyle bir aks... Neyse. Sonra alalım onu oradan.
Evet. Sema hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk, evet. Ya senin ya hayır bir dakika, şöyle bir şey var şu an, yani bu e, program senin programın değil mi?
Evet, benim programım.
Tamam peki hani tamam benim programım olsun o zaman.
İlk önce bir sessizlik olsun istiyorum başta böyle.
Tamam benim programım olsun o zaman.
Hayır ya bir, hemen böyle hızlı hızlı başlamayalım istiyorum. Biraz
E, ne yapalım ya, bakışalım mı bir süre? İnsanlar bakışmamızı mı izlesin? Evet biz bakışalım.
bence çok romantik.
Diyeceğim cidden şu an sosyal mesafeyi koruyor muyuz ya?
Mum mu yaksaydık şöyle?
Ölçsene tekrar.
Bir saniye. Şuradan başlasak şöyle.
Hayır çok yakınmışız gibi geliyor bana.
Şuradan bir devam ettirebilir misin?
<laughs> Ya, ya yürü git, tamam iyiyiz böyle.
İyi değil.
Her neyse. Ya gerçekten bu videoyu çekmemizin amacı içinde bulunduğumuz durumlara böyle kısa bir mola vermek.
Ben ben buraya gelmeden önce portakal yedim.
Hani belki bilmiyorum yani eğlenmezsiniz ama biz eğleneceğiz. Artık siz de izlemek isterseniz izleyin.
Niye insanlar... Bir dakika, bu ne kadar bencilce bir yorum oldu.
Ya bilmiyorum, eğlenirler veya eğlenmezler. Sonuçta kendileri bilirler.
Şu mevzudan girmek istiyorum.
Bir.
Az önce bir konu, bir terim, bir kelime söyledin.
Ben bir şey söylemek iste bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen, lütfen, lütfen bu konu sana da şey yapacağız. Bencillik meselesinden yürümek istiyorum.
Hmm.
Nasıl? Hemen örneklerle bunu içimizdeki bulunduğumuz süreçte devam ettireceğim. E, toplu taşıma araçlarını kullanmak zorunda olan insanlar var. Biz de kullanıyoruz ve bazı şeyler gözlemliyorum.
Arada kullanıyoruz. Arada da olsa şu an kullanıyorum.
İnsanlar birbirlerine çok haklı sebeplerden dolayı sanki...
<laughs>
Yayın bitti. Yayın bitti.
Öyle bir öksürük değil. Hayır öyle bir öksürük değil.
Devam ediyorum.
Devam et.
<coughs>
Hayır.
Kolumuza hapşırıp öksürüyoruz. Kamu spotu. Ee, insanların birbirlerine olan bakışları o kadar çok değişti ki sabah işe gitmek zorunda olan bir insan topluluğu var ve onlar zaten gerginler ve aynı topluluk böyle süreçlerde de işe gitmek zorunda kalıyor ve insanların birbirlerine olan bakışı oldukça değişik durumlara geldi. Zaten sinirlisin. Düşün, normal bir koronavirüsten öncesini düşün. Sabahın altısında kalkmışsın, İstanbul gibi bir şehirde yollara düşüyorsun. Ha, gece yatarken düşünüyorsun.
Söylediğin şeyde şurada da bir şey eklemek istiyorum. Hani dedin ya işte akşam yatmadan önce daha böyle işte sabah altıda kalkacağımızı düşünüyorduk. Zaten gergindik. Aslında gerilecek, şu an düşünüyorum. Ben de çok geriliyordum evet. Sabah erken kalkmak zor geliyordu. Ondan sonra işte akşam mesela saatlerce trafikte ayakta kaldığımı biliyorum. Hani neyi özledim biliyor musun? O kalabalığı özledim. İnsanlarla hiç korkmadan, hiç kimseden tedirgin olmadan böyle dip dibe durmayı, ondan sonra trafiği özledim. Bunlar elimizden alındı. <laughs> Ya,
Nasıl öksürdüysem yıldızlar belirdi ha.
ya Sinan, ama böyle yapacaksan gideyim yayında.
Yok yok, gerçekten sana çok sonuna kadar otur.
Ben haksız mıyım?
<laughs> Aha, elimi yüzüme sürdüm.
Tamam da.
Elimi yüzüme sürdüm.
Elimi yüzüme ben... Hayır buralar ama biliyorsun buraları temizledim şurası.
Sonra geldim bu peçeteye dokundum.
Ya bir şey diyeceğim ya. Sen Allah'ını seviyorsan bak sana bir şey sorayım. Hani böyle otobüste falan görüyorsun ya, böyle direğe adam gelmiş böyle. Çat diye tutuyor böyle çıplak eliyle.
Bak.
O anda ne hissediyorsun?
Benim hayatta birkaç defa kalbim durdu. <laughs> Tamam mı?
Gerçekten o anda ne hissediyorsun?
Birisi otobüste o insanların o direği tutarken benle bakışma. Ya ben otobüse biniyorum. Şimdi adam benim gibi her yere dokunuyor böyle. <laughs> Elini ha- hapşırıyor, elini öksürüyor. Otobüse bindim. Ayakta duruyorum. Abinin biri de karşımda elini öksürdü. Bak ilk şoku yaşadım.
Mahvoldum. O an, o anda var ya.
Atlatabilirim, atlatabilirim, yapabilirim. Tamam Sinan, sakin ol, sakin ol, tamam mı? Ondan sonra eli aldı abi. O kapının koluna dokundu. Benim nefesim orada durdu ya.
Olay bitti değil mi?
Nefes alışverişim durdu. Orada zaten adam benimle temas etmesine gerek, ben korona oldum, psikolojik oldum zaten. Eve gittim, kendimi karantinaya aldım. Anne dedim bana dokunmayın, bana yemek dahi vermeyin, bırakın ben öleyim burada. Bir kere koronadan ölmezsem psikolojik olarak zaten dehşet ve vahşet içinde öleceğim. Eskiden hiç dikkat etmediğimiz şeyler artık dikkat ettiğimiz şeyler haline geldi farkındaysan.
Ve bu da çok önemli aslında, evet.
Yani normalde bak o adam elini öksürecek, dokunacak. Biz onun üstüne o neler ya, üstte köfte bile yeriz. Hiç farkına bile varmayız.
Aa, ha, aynen öyle.
Ama şimdi her şey dikkatimizi çekiyor. Bazen gıcık oluyor, tamam mı? Şuram bir eh yapacağım. Abi ee yapıyorum. Sanki bir silahla kafama böyle dayanmış gibi bekliyorlar.
Değil mi? Çok utanıyorsun. Ya geçen gün metrobüste öyle bir öksüreceğim ama normal bir öksürük. <laughs> Yani hani anladın mı? <laughs> Hani düşün. Abi yok. Tutuyorum kendimi, sıkıyorum. Ama niye biliyor musun? Çünkü yaptığın anda herkes böyle oluyor. Çünkü geçen gün bunu ben otobüsteyim şimdi.
Yapma.
Tamam mı? Beş kişi falanız ama dediğim gibi iki saattir söylüyorum zaten. Zaten artık işte koltuklara tek tek oturuluyor. Oturmuşum. İleride bir adam öksürüyor. Ben şimdi karşımda da başka bir adam var, tamam. O öksürdükçe biz birbirimize bakıyoruz böyle. <laughs> Orada adam aha yapıyor ya. Biz adam böyleyiz.
Abi bu sizin mi?
Yoksa
Şuradaki damlacık sizinse bunu geri alabilir misiniz?
yoksa hani ondan sonra şimdi adam da korkuyor. Başka bir adam. O da korkuyor. O diğer adam öksürükçe adam da sıçrıyor. Ben de sıçrıyorum. Biz böyleyiz. Ama o kadar korkunç bir şey ki.
Düşünsene karşına doğru geliyor böyle.
Ya adam gıcık tutmuş yani, adamı gıcık tutmuş, adam ondan öksürüyor ama belki, umarım, ama hani biz hani bir telaş.
Bu artık bir silah biliyorsun değil mi?
Evet ya.
Bu, bu yani a, a, böyle gidip banka soyabilirsin.
Hani böyle birine kızdım zaman tükürürüm ha falan diye böyle.
Böyle düşünsene elleriniz yukarı.
Tükürürüm desen kaçarlar sana.
Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Gün geçmiyor ki evrende çok ilginç olaylarla daha karşılaşmayalım sevgili Sema.
Hı.
Nepal'de bir olay.
Ha, onu biraz duydum ama aynısını...
Evet, haberi sana okumak istiyorum. Nepal'de koronavirüsle mücadele kapsamında zorunlu olmadıkça sokağa çıkmamasına karar verildi. Buraya kadar sıkıntı yok.
Tamam. Tabii gayet normal ve haklılar.
Ülkede güvenlik görevlileri yasağa uymayanları uzun çubuklarla toplayıp demirden kafeslere kilitledi.
<clears throat> Bin. Demirden kafese kilitlemek nedir?
Düşünsene Türkiye'de bunu yaptıklarını. Ama ben bunun şununla ilişkili olduğunu düşünüyorum. Ee, bu gibi ülkeler ekonomik düşük.
Vahşilik hani tamam yaptıkları, evet.
İnsanlığı kaybetmek böyle bir şey tabii.
İnsanlığını kaybetmek, vahşilik, canavarlık, her şey diyebiliriz.
Bir şey diyeceğim, benim bardağım niye plastik ve bunun içinde su yok?
Böyle bir şey kabul edilemez. Bende var ve bardağım plastik değil ve nefret ederim plastik bardaktan.
Azıcık koysana. Ha, gerçi şimdi korona.
Saçmalama.
Şimdi sen çalışan bir bireysin. Çalışan bir kadınsın.
Evet. Evet.
Şimdi
Çalışan bir insanım. Her şeyden önce, yani kadınlık ve erkeklikten önce insanım.
hayır ya, ka- kadınlıkla ilgili bir soru soracaktım.
Tamam, kadınlıkla ilgili bir soru sor.
Niye niye şimdi burada şey yapıyorsun ki?
Bilmiyorum.
Allah, bir sorumu dinle. Bir ilk insan ilk önce dinlemeyi öğrenmeli.
Bazen takılıyorum. Her zaman değil. Haklısın.
Ayağımı yıka. Ee, bir konuşamadım. Kadın çalışan olarak şunu soracağım. Şimdi e, koronavirüs ne zaman başladı? Mart'ın başında Türkiye'ye girdi. Ocak'ta başladı. Biz Türkiye için konuşalım. Şimdi işe giderken falan makyajını yapıyorsun. Bir moda tarzınız var. Hepinizin giyindiği falan böyle güzel güzel.
Tamam, sizin de var. Tamam, neyse devam.
Yok, biz çıplak çıkıyoruz evden. Hayır, şimdi siz kadın...
Tamam. Daha mı özenliyiz onu mu demek istiyorsun?
Tabii canım, kadınlar daha, daha özenlidir.
Tamam, evet. Yani şu anda bir sana bir bana bakarsak evet kesinlikle öyle. Hani şu durumda bile mesela beni kaç kişi görüyor ama her gün böyleyim. Her gün bu şekildeyim. Neyse tamam. <laughs> Ay sakın bak sakın. Ee?
Bu ne kadar saçma bir soru olacakmış ya. Sormasam ben.
Sor, Allah'ını seviyorsan sor. Bak o kadar uzattın, sor. Ne soracaksın?
Ben şimdi Instagram'da dolaşıyorum. Instagram'da böyle güzel güzel cici cici elbise satan sayfalar vardı.
Butik sayfaları, evet.
Butik, ha, butik. Onlar şimdi çeşit çeşit maskeler satmaya başlamışlar. Soru bu. <laughs> Neden?
Yani her şeyi çünkü tamamen artık ticari bir şeye dönüştürme çabamız olduğu için.
Aslında direkt bunu hiç kadına madına bağlamadan sorabilirmişim.
Ve direkt yani bu kadına bağlamana gerek yok ki bunu ya.
Kendi linç yemeden falan.
Hadi şöyle bir şey var. Ben böyle bir şey almam zaten.
Buraları...
Kesinlikle almam. Hani ee, çok saçma ya. Ne demek abi yani? Hani zaten hani herkes ticarete dökmüş durumda da şu an bu eldiven işte maske olayını.
Evet, kesinlikle herkes ticarete dökmüş durumda.
Ama ama hayır, çoğu kişi diyelim. Çoğu kişi bu işi ticarete dökmüş durumda.
E, çoğu ya. Ama şimdi Sinan Allah için ya geçen gün eczaneye gittik. Eldiven alacağız. elli lira eldiven olur mu? elli lira mıydı doksan? Yok ya çok daha fazlaydı. Bir paket eldiven ya. Hani alacağım bildiğin ya iğrenç pudralı eldivenden bahsediyorum hani. Anladın mı? İğrenç pudralı eldivenden bahsediyorum. Yok daha demin taktım işte attım yani. O eldiven Allah aşkına ya ne kadar olabilir en fazla?
Nereye attın? Çünkü tüketim fazlalaştı.
İşte tüketim fazlalaştığı için bundan tabii ki faydalanan yerler var.
Üretim tüketim ilişkisi.
Bu dediğim butikler de zaten hani böyle bu tarz şeylere aşırı merak olan kadınları hani hazır böyle yakalamışken ondan sonra onların da kanını emelim. Artık bilmiyorum her gün kombinlerine uygun maske mi takar dolaşırlar, ne yaparlar? Saçma sapan işler.
Akşam eve gidiyorsun, televizyonu açıyorsun.
Hmm, her bazen.
İlla ki hep artık haber kanalları, tematik kanallar.
Of artık çok sıkıldım o kanallardan.
Böyle ekran dörde bölünüyor. Bir ablamız işte yanlarda pro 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 prof prof onlar diziliyor.
Aa, aynen her yerde biri var. Aynen. Ortada bir ablamız. Ha.
Ve gün boyu sürekli bir şeyler konuşuyorlar falan. Onlar hakkında ne düşünüyorsun? Ben çünkü düşünemiyorum da artık. Düşünmek istemiyorum çünkü beni çok yor- yoruyorlar. Yani
Bence bazen de çok işte böyle hani ya şu an var ya <laughs> yüzlerce bir şey mesajlar geldi.
telefonu çalıyor. Saygısız. Alalım yayından. Evet. Diğer doktorumuza bağlanalım.
İnternetimi mi kapasam? Hayır, ya hayır gerçekten bak hani doktor da bağlayabilirsin çünkü alakasız insanlar alakasız konularla ilgili konuşmayı sevdikleri için artık biliyorsun her kanalda bu var.
Sen çağır. Bağlayalım.
Hani alakasız birini alıyor getirmiş işte koronavirüs içinde konuşturuyor, bilmem ne içinde konuşturuyor.
Şu an hesap ödeyecek gibi değil miyim ya?
Zaten bu Twitter'da bayağı bir gündemdi ya.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Çıkıkçı Mehmet abi mi? Abi şimdi bu...
Ya yapma, üf, çok kötü.
Niye?
Bu çok kötü ya.
O, o adam doktor değil, o tıpla ilgili, o ilim ve fen adamı, o koronavirüs hakkında fikir sahibi olamaz.
<laughs> Hayır, hayır.
Sen mahalledeki kırık ve çıkıkçıları eleştir. Bak.
Mahalledeki kırık çıkrıkçıları ayrıca eleştiriyorum. Ne demek ya mahallede kırık çıkrıkçıları?
Eleştir. Onlar çünkü ilim, bilim ve fen insanı.
Ya abi çok tehlikeli bir şey ya. Biz çok yakınlaştık.
Kader ayırsa bile.
Ne konuşuyorduk? Azıcık uzaklaş. Tamam ben uzaklaşma, azıcık da sen uzaklaş.
Uzaklaşamıyorum. Evet. Evet. Yayında yapımda emeği geçen bana abi yirmi beş bin beş yüz dakikadır konuşuyoruz ve kamera son yirmi beş bin beş yüz dakikamızın hiçbirini almadı.
Her neyse dur ya. Çekmemiş.
Lütfen bunları hatırlatma bana.
Makine almamış.
Son sözlerini söyle.
O yüzden şu anda makineyi de değiştirdik.
Bak saat saat şu an yedi buçuk.
Tamam bir dur.
yedi buçuk. yedi buçuk. Eve gideceğim, daha pilav yapacağım.
Makineyi...
Tamam, pilav. Nohut koydum, ıslandı.
Sus tamam.
Hadi yap vedanı.
Tamam. Veda mı? Niye veda ediyorum? Hayır ya program, şey yayın benim değil, kanal benim değil.
Ya ilk bölüm... Hayır sen şimdi yapacağım, ben son cümlelerimi söyleyeceğim, sonra gideceğiz.
Ondan sonra iyi tamam yapayım. İyi tamam peki. Ee, çok tatlı bir Hani buluşmaydı. Zaten biz çoğu zaman genelde de birlikteyiz. Ondan sonra e, sosyal mesafemizi tabii koruyalım.
Sosyal mesafe.
E, ne yazık ki daha demin bir talihsizlik yaşadık. E, kameramız böyle bayağı bir e, konuşmamızın bir kısmını, önemli bir kısmını çekmemiş. Ama olsun, hemen kamerayı değiştirdik. Yerine başka bir kamera koyduk ve e, ya böyle hani bitirelim artık, <laughs> bitirelim dedik.
Diğerini çöpe at. O kanalımızı
E, böyle içeriğinin ne olduğu çok da belli olmayan bu yayına beni çağırdığın için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Gerçekten. Tekrar buluşmak dileğiyle. Yeni e, kanalın hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Efendim, teşekkür ederiz.
Başarılarının devamını diliyorum canım arkadaşım.
Teşekkür ederiz. Müthiş bir sonlu kapanıştı ve ben de son kez artık bitirmek istiyorum.
Evet, üç bir oldu.
Eve gitmek istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Tamam be.